Trump aylarca Başkan Joe Biden'la bilişsel yetenekleri zayıf, beyin ölümü gerçekleşmiş zombi olarak alay ettikten sonra seçimdeki kritik tartışma günleri öncesinde söylemini neden değiştiriyor? Trump ve yardımcılarına göre başkomutan bir anda değerli bir tartışmacı, önemli yeteneklere sahip ve hafife alınmaması gereken deneyimli bir politik performans sergileyen biri haline gelmiş durumda. Tartışma öncesi beklentileri ayarlama oyunu genellikle saçma olur. Eski başkan George Bush'un bir yardımcısı, iki bin dörtteki rakibi John Kerry'nin Romalı Hatip Cicero'dan daha iyi bir tartışmacı olduğunu bile iddia etmişti. Ancak Trump ekibinin Biden'ın yeteneklerine yönelik sürekli saldırılarının ardından yaptığı bu değişiklik dikkat çekici. Bu değişiklik, Trump'ın C N N'in Atlanta'da ev sahipliği yapacağı Perşembe günkü karşılaşma öncesinde Biden'ın performansı için gereksiz yere düşük bir çıta belirledikleri konusundaki olası endişelerini işaret ediyor. Kuzey Dakota Valisi Doug Burgum, Trump'ın olası başkan yardımcısı adayı olarak pazar günü C N N'in State of the Union programında dengeyi yeniden kurmaya çalıştı. Bu adam bir düzineden fazla kez aday oldu. Dört kez başkanlık için yarıştı. Başkan Nixon'dan beri kampanya yürütüyor, dedi. Bu adamın yeteneği var. Trump ayrıca Biden'ın beklenenden daha güçlü bir performans sergilemesini de öne sürerek rakibinin güçlü bir performans sergilemesini sağlamak için ilaçlarla destekleneceğini iddia ediyor. Bu arada Biden kampanyası Trump'ı ahlaken yoksun, zengin arkadaşlarına fayda sağlamak isteyen ve Oval Office'e geri dönmeye uygun olmayan çıldırmış bir suçlu olarak tasvir etmeye yönelik yeni çabalarını yoğunlaştırıyor. Başkanın kampanyası kürtajı kilit bir seçim konusu haline getiren bu hafta yayınladığı bir notta, başa baş karşılaşmanın seçmenler Biden'ın Trump'ı diskalifiye edeceğine inandığı farkı nihayet göstereceğini vaat etti. Perşembe günkü tartışma, bu başkanlık kampanyasının Amerikalı seçmenlerin daha büyük bir kesiminin Joe Biden'la Donald Trump arasındaki keskin seçimi görme fırsatına sahip olacağı anlardan biri olacak. Biden, Amerikan halkı için savaşıyor. Trump ise kendisi için mücadele ediyor, diye yazdı kampanya iletişim direktörü Michael Tyler.
Kampanyayı ve Amerika'nın geleceğini tanımlayabilecek bir an abartılı iddialar ve ön oyun spini. Biden'la Trump arasındaki yeniden maçın seçim gününden sadece dört aydan biraz daha uzun bir süre sonra baş başa gelmesiyle tartışmanın hayati önemini yansıtıyor. Karşılaşma özellikle Trump'ın iki bin yirmi seçimlerini kazandığını yanlış bir şekilde iddia etmesinin ardından rakipler arasındaki acılığı arttırıyor. Trump'ın ceza mahkumiyeti ve gelecek ay New York'taki ceza duruşması eski başkanın düşmanlarından intikam almak için ikinci bir dönem kullanma tehdidi ve Biden'ın Trump'ın demokrasiyi yok edeceği uyarısı ile gerilimi arttırıyor. Trump'ın hafta sonu etkinliklerini hazırlık olarak kullanması Biden'ın ölçülü yaklaşımıyla tezat oluşturuyor. Başkan, Maryland'deki Camp David'de yeniden seçilme teklifini tanımlayabilecek bir Trump ile görüşmeye hazırlanan büyük bir yardımcı ve tartışma uzmanları ekibiyle birlikte tecrit edilmiş durumda. Perşembe günü milyonlarca seçmen göreve geldiğinden bu yana belirgin şekilde yaşlanmış ve yavaşlamış seksen bir yaşındaki bir başkanın enerjisini, dayanıklılığını ve zihinsel keskinliğini değerlendirme fırsatına sahip olacak. Daha az seçmen, yalnızca üç yaş küçük olan yetmiş sekiz yaşındaki Trump'ın bilişsel sağlığı konusunda endişe duyuyor. Ancak eski başkanın küstah davranışı, yargı sistemine ve gerçeklere yönelik saldırıları ve yabancı diktatörlere olan hayranlığı destekçilerini memnun ederken, bir sonraki başkanı belirlemesi muhtemel olan salıncak eyalet banliyö seçmenlerini genellikle yabancılaştırıyor. Ancak tartışma kişiliklerin ötesine geçiyor. Yüksek fiyatlardan yıllarca zarar gören ve Biden'ın dört yıl önce vaat ettiği pandemi öncesi normalliğin tam anlamıyla geri dönüşünü özleyen seçmenler, adayların ailelerine baskı yapan ekonomik baskıyı nasıl hafifletebileceklerini duymayı bekliyor. Biden'ın kampanyası kendisini Trump'ın karanlık vizyonu ve Grand Old Party'nin kürtaj haklarına yönelik tehditleriyle karşılaştıran ailelerin ihtiyaçlarını karşılayan bir istikrar gücü olarak sunacağını belirtiyor. Eski başkansa Biden'ı güney sınırı krizine ve şehirlerin suçla yaralandığını iddia ettiği duruma kör olmakla suçlarken, Covid on dokuz çöküşünden önceki Trump ekonomisi için nostalji yaratmaya çalışıyor.
Trump'ın değişen tonu. Trump, cumartesi günü Washington D C'de Hristiyan muhafazakarların katıldığı bir konferansta yer aldıktan sonra Biden'ın iki bin yirmide kazandığı ve her iki adayın da iki yüz yetmiş seçici oyuna ulaşmakta zorlanabileceği Philadelphia'ya gitti. Biden'ın bir kulübede çalışıp hazırlanmaya gittiğini alayla belirtti ve başkanın Camp David'de uyuduğunu iddia ederek çünkü onu güçlü ve zinde yapmak istiyorlar. Böylece tartışma zamanı gelmeden önce poposuna bir iğne yapıyorlar, dedi. Trump, ben diyorum ki tamamen dopingli olarak çıkacak, değil mi? Diye ekledi. G O P'un varsayılan adayı olan Trump'ın kimyasal müdahale önerisi bu yılın başlarında Biden'ın coşkulu birliğin durumu konuşmasına verdiği yanıtla paralellik gösteriyordu. Coşkulu bir başkan, konuşma sırasında tökezleyeceğini bekleyen muhafazakar medyanın beklentilerini alaya almış ve zihinsel gerileme anlatılarına karşı çıkmıştı. Trump, Perşembe günü yayınlanan All In Podcast röportajında Biden'ın olası performansına dair önceki değerlendirmelerini yumuşattı. Paul Ryan'ı yendi, dedi Trump. iki bin on ikide Biden'ın Cumhuriyetçi aday Mitt Romney'nin yardımcısı Paul Ryan'ı yendiği başkan yardımcılığı tartışmasına atıfta bulunarak onu hafife almıyorum dedi Trump. Bence o değerli bir tartışmacı olacak biri. Burgum, State of the Union programında beklentileri yönetmeye çalışarak Trump kampanyasının Biden'ın artık başkanlık yapmaya uygun olmadığı yönündeki uzun süredir devam eden konumunu baltalayan bir şekilde konuştu. Gerektiğinde adım atabiliyor, dedi Kaitlan Collins'e. Bu adamın yeteneği var ve bunu gördük. Dört yıl önceki tartışmada onu gördük. Bu yılki birliğin durumu konuşmasında onu gördük. Gerektiğinde adım atabiliyor. Burgum'un değerlendirmesi eski başkanın rakibini en son görünümlerinde bile tasvir etmesiyle tutarsız. Örneğin geçen hafta önemli savaş medyası olan Wisconsin'de Trump Biden hakkında şöyle dedi: Sahneden asla inemiyor. Bu ay İtalya'daki G yedi zirvesinde Biden'ın aldatıcı bir şekilde düzenlenmiş videosunu vurgulayan muhafazakar medyanın ardından Trump sözcüsü Karoline Leavitt, başkanı beyin ölümü gerçekleşmiş bir zombi gibi dolaşmakla ve bilişsel düşüşünü tam anlamıyla sergilemekle suçladı.
C N N kıdemli siyasi yorumcusu David Axelrod, State of the Union programında Trump kampanyasının dönüşünün izlemesi eğlenceli olduğunu söyledi. Trump'ın son beş yılı Biden'ı tamamen yetersiz olarak tanımlayarak geçirdiğini ve Biden'ın kendi başına gelip gitmesi bile bir zafer olurdu. Bence son birkaç haftada fark ettiler ki vay, bu adam bu beklentileri aşacak ve onun iyi bir gece geçirmesi için bir gerekçe yaratmaya başlamalıyız. Seçim üzerine büyüteç. Eski başkan sahte tartışmalara katılmayacağını ısrarla belirtse de Florida Senatörü Marco Rubio da dahil olmak üzere diğer cumhuriyetçilerle politika forumları olarak tanımlanan toplantılar düzenledi. Trump'ın iki bin yirmide Biden'a karşı ilk tartışmada aşırı agresif ve öfkeli performansının geri tepmesinin ardından yaklaşımı hakkında artan spe- spekülasyonlar var. Güney Dakota Valisi Kristi Noem, Pazar günü N B C'nin Meet the Press programında eski başkana bazı tavsiyelerde bulundu. Bu tartışmada kişisel olmaya gerek duymadığını düşünüyorum. Çünkü Joe Biden'ın politikalarına kıyasla konuşacak çok iyi şeyleri olacak, dedi. Trump hafta sonunu manşetler yaratmakla geçirirken Biden, Washington'ın kuzeyindeki Catoctin Dağ Parkı'ndaki başkanlık inziva yerinde saklandı. Yanında nesiller boyu demokratları başkanlık tartışmalarına hazırlayan eski Beyaz Saray Genelkurmay Başkanı Ron Klain ve uzun süreli sadık yardımcıları Mike Donilon, Bruce Reed, Anita Dunn ve Steve Ricchetti vardı. Eski Obama Beyaz Saray danışmanı ve Biden'ın kişisel avukatı Bob Bauer'ın da kaynaklara göre tartışma hazırlıklarında Trump rolünü yeniden üstlenmesi muhtemeldi. Biden kampanyası, Biden-Harris ekibinin bu hafta Atlanta'daki demokratlar ve ülke genelindeki organizasyonların bu an etrafında organize olmalarıyla seçim üzerine bir büyüteç koyduğunu belirtti. Tartışma öncesi gösterilen karşılaştırma, rakiplerin başkanlığa yaklaşımlarının karşıtlığını simgeliyor. Trump açık, saldırgan, küfürlü ve her zamanki gibi geleneksel devlet adamlığı beklentilerini hiçe sayarken, Biden geleneksel, temkinli ve Trump'ın bir zamanlar çiğnediği normları yeniden tesis etmeye çalışıyor.